Arkadaşlar merhabalar. Ben Ankara Dil Akademisi'nden Ümit Hoca. yirmi yedi Eylül Y D S sonuçları açıklandı. Şimdi cevap kağıdı nasıl görüntülenir ve bu cevap kağıdı nasıl değerlendirilir onu size göstermeye çalışacağım. Ö S Y M ana sayfasındayız arkadaşlar. Buradan e-işlemler kısmına gidiyoruz ve aday işlemlerine tıklıyoruz. Direkt A I S nokta ö s y m nokta gov nokta t r'den de bu girişi yapabiliriz arkadaşlar. Sisteme giriş yapacağız. Herhangi bir şekilde giriş yöntemini kullanarak sisteme giriş yapıyoruz. Ben E-Devlet'le giriş yapacağım. Sistem önümüze geldi. T C kimlik, E-Devlet şifresini girerek sisteme giriyorum. Aday işlemleri sistemine girdik arkadaşlar. Şimdi aday işlemleri sisteminde başvurularım, tercihlerime tıklıyoruz. Başvurularım, tercihlerim kısmına tıklayarak sisteme girdik ve ilgili sınavı bulduk. iki bin yirmi Y D S bir sınavı tıklıyoruz arkadaşlar. Önümüze şöyle bir sayfa geldi. iki bin yirmi Y D S bir başvuru kayıt görüntüleme ve cevap kağıdı görüntüleme diye. Cevap kağıdı görüntülemeye tıklıyoruz. Sayfamız açıldı. Üstte cevap kağıdımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen altta ise bakmamız gereken kısım burası. Gördüğünüz gibi burada yaptığımız soruların yanında doğruysa artı, yanlışsa eksi var arkadaşlar. Doğruysa artı, yanlışsa eksi var ve yanlış yaptığımız bir sorunun üzerine geliyoruz ve tıklıyoruz. Sorunun üzerine tıkladık ve sorunumuzun görüntüsü açıklandı, açıldı arkadaşlar. Mesela doğru cevap anahtarı doğrusu Ceyhan'mış. Ben Edirne yapmışım. Bu şekilde yanlışlarımızı tek tek görüyoruz. Şimdi biz